Soru cevap programının ikinci bölümüyle karşınızdayım. Geçen hafta söylemiştim, eğer ilgi olursa bu formatı sürekli hale getireceğim diye 50 binden fazla izlendi. O yüzden de artık yepyeni bir formatımız var. Soru cevap. Bu programla birlikte artık her hafta merak ettiklerinizi yanıtlamaya çalışacağım. 500'e yakın soru gelmiş. Tabii ki hepsini yanıtlamak mümkün değil ama belli başlı soruları seçtik ve onlara şimdi yanıt vereceğiz. Videomuz başlıyor. Hızlı bir giriş yapalım. Çok fazla soru var. Rıdvan'la ilgili, Rıdvan Yılmaz'la ilgili Muhammed Çakır, Ege Öngel, Atiba Hutchinson Rıdvan'ı sormuşlar. Neden Rıdvan oynamıyor? Rıdvan yetersiz mi şeklinde soruları var. Birincisi, hoca N'Sakala'yı hala tutuyor. Yani yaptığı hatalara rağmen onun fizik kalitesinden memnun, onun mücadele gücünden memnun, onun atletik durumundan memnun. O yüzden de maçtan sonra yaptığı açıklamada Wellington için de eleştiriler vardı. Ancak gördüğünüz bugün iyi oynuyor. Ben N'Sakala'ya inanıyorum. O da iyi olacaktır şeklinde bir açıklama yaptı. Rıdvan Yılmaz'ın performanstan memnun ama Rıdvan Yılmaz'ın sürekliliği konusunda hocanın kafasında belli başlı soru işaretleri var. Maç trafiğini, yoğun maç trafiğini kaldıracak fiziği var mı yok mu? Henüz o konuda netleşmiş değil Beşiktaş teknik heyeti. O yüzden de Rıdvan'ı bir maç iki maç oynatıp daha sonra forma şansı veriyorlar. Bana kalırsa da Rıdvan Yılmaz N'Sakala'dan daha kaliteli, daha iyi oyuncu ama elbette son kararı Sergen Yalçın veriyor. Ama herhangi formsuzluğu, herhangi bir sıkıntısı yok. İlerleyen haftalarda N'Sakala'nın performansı yükselmezse benim tahminim daha sık 11'de oynayacaktır ve gelecek sezonda N'Sakala mı Rıdvan Yılmaz mı diye bir soru bence sormayacağız. Rıdvan Yılmaz ondan fizik kalitesi geliştirirse mutlaka N'Sakala'dan formayı alacaktır diye düşünüyorum. İkinci soruda yine Rıdvan Yılmaz var ama yanına Ersin de eklenmiş durumda. Herkes sezon sonunda ne olacağını soruyor. Melih Er, en büyük Beşiktaş, Anıl Altınsoy. 3 tane izleyicimiz Rıdvan ve Ersin'in sezon sonunda satılıp satılmaması ile ilgili düşüncelerimizi sormuşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Sezon sonu giderler mi gitmezler mi? Bu elbette bir soru işareti. Beşiktaş'ın ne yapacağı ile ilgili. Beşiktaş'ın şampiyon bitirip veya ikinci bitirip veya üçüncü bitirip ligi nerede bitireceğiyle ilgili bir durum. Şimdi iyi bir kaleci bulduğun zaman, iyi bir kaleci transfer ettiğin zaman işte Mondragon, Muslera, ne bileyim Fabri, iyi bir kaleci bulduğun zaman kaçırmayacaksın. Onu tutacaksın. Ondan uzun yıllar faydalanacaksın. Ama kaleci yetiştirme yeteneğin varsa, kaleci yetiştirecek bir altyapın varsa, yedek kalecin de iyi ise o zaman kalecini satmak zorundasın. Rıdvan için de bu geçerli, Ersin için de geçerli. O yüzden de Beşiktaş altyapısından yetiştirdiği oyuncuları zamanla Avrupa'ya satmak zorunda. Ajax bu şekilde büyüdü. Porto bu şekilde büyüdü. Beşiktaş'ın Paris Saint-Germain gibi, Manchester gibi veya Türk kulüplerinin o dev bütçeli kulüpler gibi çok fazla artık transfer yapma imkanı kalmadı. Seneler ilerledikçe bu paralar da azalacak. Türk kulüplerinin verdiği ücretler de azalacak ve mecburen Altyapıya yönelecekler ve altyapının da çıkış kısmı bu. Oradan oyuncu çıkarmak, oradan ürün elde etmek, öz kaynaktan oyuncu gelmesi, ondan faydalanmak ve onları satmak. Tabii ki ne kadar fayda elde edileceğini teknik heyet karar verecek. Ne kadar süre Beşiktaş'ta oynayacaklarına yönetim karar verecek ama eğer sezon sonunda bu oyunculara iyi teklif gelirse elbette satılması düşünülebilir. Çünkü kulüpler ancak bu şekilde ayakta kalabilirler. Üstelik Ersin'in yedeğinde Utku var. Utku'nun da ben iyi bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Rıdvan iyi bir sol bek ama çok iyi bir para verilirse Rıdvan'la satılabilir. Kulüpler çünkü artık yeni sistemde, yeni düzende bu şekilde ayakta kalacaklar diye düşünüyorum. Üçüncü soru Kadir Öztürk'ten bayağı kapsamlı bir soru sormuş. Az kadromuz yaşlı, bu kadro Avrupa'da iş yapar mı demiş. Öz kaynaktan seneye kimler oynar demiş. Serdar Saatçı'yı sormuş ve Larin satılırsa Umut Nayır veya Güven o yeri doldurur mu demiş. 3 soru birden sormuş Kadir Öztürk. Şimdi Şampiyonlar Ligi başka bir seviye. Beşiktaş şampiyon olursa evet orada başka bir seviye bekliyor ama Beşiktaş'ın da oynadığı futbolun bizim ligimizin üstünde bir seviyede olduğunu belirtelim. Ön alan presi uyguluyor. Sergen Yalçın aslında Klopp'un oynattığı sistemin benzerini Beşiktaş'a oynatmaya çalışıyor. 3-4 tane iyi takviye ile iş yapabilir. Bu kadro zorlanır Şampiyonlar Ligi'nde. Türkiye'deki bütün takımlar Şampiyonlar Ligi'nde çok fazla varlık gösteremezler. 3-4 tane siyah beyazlara iyi takviye lazım. Çünkü Sergen Yalçın kapanan bir oyun sistemiyle oynamıyor. Yani Sergen Yalçın Avrupa'ya gittiği zaman da böyle 10 kişi kapanıp kontrata falan çıkmayacaktır. Önde baskıyı seven, presi seven, rakibin oyununu bozan ve topu kapıp ya hemen gol atıp ya da set oyununa çeviren bir takım oluşturmuş vaziyette. O yüzden de bu oyunu yaparken, bu oyunu kurarken belli başlı önemli hamleler yapması lazım Beşiktaş'ın. Öncelikle iyi bir stoper alması lazım. Sağlam bir stoper alması lazım. Wellington evet performansı yükseliyor ama Vida'nın yanına iyi, güçlü, oyun kurabilen, oyunu iyi sezebilen bir stoper alması lazım. Bunun dışında yine 10 numara mevkinde, yani bu sene bir türlü verim alınamayan Ljajic'in, Mensah'ın, Oğuzhan'ın olduğu yere skorer bir orta saha oyuncusu mutlaka alınması lazım. Bunun dışında yine skorer bir kanat oyuncusu lazım. Yani evet Ghezzal çok iyi asistlerle bu sezon ligi pas anlamında domine etti ama özellikle solda bazen Larin oynadı, bazen N'Koudou oynadı. Larin yardımcı forvet gibi içeri sokuldu. N'Koudou çok fazla beklenen performans sağlayamadı. Orada skorer bir kanat oyuncusu da lazım Beşiktaş'a. Eğer bu isimler gelirse Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş iş yapabilir. Serdar Saatçı'yı sormuş. İyi bir oyuncu, iyi bir savunmacı. Fiziği yaşıtlarına göre oldukça iyi olduğu için alt liglerde, altyapılarda rakiplerini ezdi geçti ama üst seviye A takım başka bir şey. O yüzden de Serdar'ın bence iyi bir tecrübe edinmesi lazım. Bir Süper Lig takımına kiralanması lazım. Sıfırdan Beşiktaş'a gelmesi zor çünkü buradaki rakipler başka. Yani Hatayspor'un forveti Fenerbahçe, Galatasaray'ın forvetleri işte İyi forvet oyuncuları var bu ligde. Yani Demba Ba ile oynamak bile, kaç yaşındaki Demba Ba bile çok kolay değil. Çok genç bir oyuncu. Kendini geliştirecek, kumaşı sağlam, iyi bir oyuncu, kumaşı kaliteli bir oyuncu. Ama bence en az bir yıl bir Süper Lig'de bir tecrübe kazanması lazım diye düşünüyorum. Larin satılırsa Umut ve Güven iş yapar mı? Şimdi bekleme kültürümüz yok bizim. Yani Umut Nayır'ın gelip de Umut Nayır Galatasaray'a gol attı. Beşiktaş'a çok altın değerinde 3 puan kazandırdı. 2 maç sonra Kasımpaşa'ya attı. Bir 3 puan daha kazandırdı. Daha sonra bir iki maç gol atamayınca hemen homurtular yükseldi. Güven Yalçın da aynı şekilde. Bir ara UEFA'nın en iyi 50 genç oyuncu listesinde tek Türk oyuncu olarak yer alıyordu. Ancak o da çok fazla gol kaçırınca yine tepki oldu. Yani burada biraz bekleme, sabretme kültürümüz yok bizim. O yüzden de bu oyuncular aslında denenirse, aslında 5 maç, 10 maç üst üste oynayabilirse iş yapabilirler ama Beşiktaş'ın buna sabrı var mı? Camianın buna sabrı var mı? Türk futbolunun böyle bir sabır durumu var mı? Ona pek emin değilim. Alim Kaya demiş ki Beşiktaş'a yapılan algılar hakkında ne düşünüyorsun? Rozier, Josef'e kırmızı verdirtmeye çalışıyorlar. Geçen sordum, bunu cevaplamadın, şimdi cevapla demiş. Şimdi ben bu futbol dışı hikayelere çok fazla girmiyorum ve daha da önemlisi futbol dışı hikayelerin artık bizi zehirlediğini düşünüyorum. Çünkü bunlardan beslenenler var. Yani taraftarı bu şekilde domine ederek, taraftarı kaba tabirle gaza getirerek, böyle hayali operasyonlar yazarak bir şekilde bundan prim kazanan bir topluluk oluşmuş vaziyette. Şimdi siz sadece mesela Beşiktaş taraftarı Beşiktaşları takip ediyor. Galatasaray taraftarı Galatasaray, Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçeleri takip ediyor. Oysa ben mesleğim gereği bütün taraftar gruplarını takip etmek zorundayım ve onlara baktığım zaman her maçtan önce taraftarlar kendi takımlarıyla ilgili bize bugün operasyon yapacaklar diyorlar. Yani bunu sadece Beşiktaşlar demiyor. Fenerbahçeliler de aynısını söylüyor. Galatasaraylılar da söylüyor. Trabzonsporlar da söylüyor. Bu hakem bizi doğrayacak. Bu hakem kırmızı gösterecek. Bu hakem şunu yapmayacak, bunu yapmayacak. İşte Halil Umut Meler geliyor, o geliyor. Mesela çok fazla konuşuldu. Beşiktaş'ın karşısında oyuncuları var. Bunlar kart görecek, Fenerbahçe derbisinde oynamayacak diye yıkıldı ortalık. Öyle bir şey olmadı. Şimdi şunu bir düşünmek lazım. Elbette hakemler maçları etkiliyor. Elbette hakemlerin performansı çok iyi değil. Ama iyi bir takım olduktan sonra, sahada iyi mücadele eden bir takım olduktan sonra hakemin falan çok da fazla bir etkisi kalmıyor. Beşiktaş'ın oyununu gördüğünüz zaman, Beşiktaş'ın oyununa baktığınız zaman aslında bunu anlayabilirsiniz. Yani hakem hataları oluyor mu? Oluyor ama sahada iyi bir oyun olduğu zaman zaten bu hatanın yerine de bir şekilde takım kendini gösterip sonuca ulaşabiliyor. O yüzden tamamıyla hakemler doğrayacak, hakemler bitirecek, hakemler şöyle, hakemler böyle diyerek bu lig bitmez. Futboldan da keyif alınmaz. O yüzden de ben açıkçası bu işlere çok fazla inanmıyorum. Çok her maçtan önce bütün takımlar aynı şeyi yapıyor. Bütün takım taraftarları aynı şeyi yapıyor. Bunun futbolumuza ben iyi geldiğini düşünmüyorum. Çünkü herkesin kafasında bir komplo teorisi var. Bu maç bizi yakacaklar, bu maç bizi yenecekler, bu maç bizi paramparça edecekler diye bütün takım taraftarları maçtan önce böyle senaryolar yazıyor ve bunlar olmayınca da önümüzdeki haftanın senaryoları adeta yazılıyor. O yüzden de ben bu tip saha dışı mevzulara biraz artık karşıyım. Umut Şahin Beşiktaş'ta Mehmet Ekşi ile beraber başlayan altyapı hamlesini sormuş. Yine aynı şekilde Ferhat Tezcan Düsseldorf'tan, Almanya'dan yazmış ve o da scout ve altyapı çalışmaları hakkında Bilgi istemiş. Şimdi şunu söyleyeyim. Covid tamamen altyapı mevzusunu durdurmuş vaziyette. Bildiğiniz gibi alt liglerde işte U12'ler, U15'ler, U16'lar orada maçlar artık oynanmıyor. Sağlık sebepleri nedeniyle maçlar oynanmadığı için de uzun süredir böyle bir orada duraksama dönemine bütün kulüpler girmiş vaziyette. Çocuklar işte maçlara gidemiyor, akademilere gidemiyor, eğitime ara verilmiş vaziyette. O yüzden de bu sene Beşiktaş yapmayı istediği o değişiklikleri yapabilmiş değil. Ne scout departmanında ne teknik anlamda çok fazla Beşiktaş değişiklik yapamadı ama idari anlamda önemli hamleler var. Mehmet Ekşi ile Sergen Yalçın arasında iyi bir diyalog var. Mehmet Ekşi altyapı ile ilgili bütün raporları Sergen Yalçın'a sunuyor. Oyuncuların bireysel çalışmalarını Sergen Yalçın'a sunuyor. Eskiden çok fazla olmayan bir durumdu. Yani A takım hocası Nevzat Demir'deydi ve çok fazla Fulya ile alakası yoktu, ilişkisi yoktu. Oysa şimdi Mehmet Ekşi sık sık Ümraniye'ye geliyor ve takımla ilgili bilgi veriyor. İyi oyuncuları bunu antrenmana çıkartın, bu iş yapar, buna bir bakın diyor. Bu önemli gelişme çünkü o kopukluk yok olmuş vaziyette. Arada iyi bir köprü kurulmuş vaziyette. Şu an için Beşiktaş altyapısı ile ilgili aslında verebileceğim en somut, en olumlu gelişme bu. Baran Cem Erdem derbiyi sormuş. Beşiktaş'ın en büyük kozu ne ve hangi oyuncu maça damga vuracak demiş. Şimdi favorinin Beşiktaş olduğunu söyleyebiliriz. Bu sürpriz değil. Fenerbahçeliler bile bu maçta Beşiktaş'ı favori görüyor. Ancak bildiğiniz gibi maç sahada kazanılıyor. Özellikle Fenerbahçe deplasmanda çok iyi performans gösteren, Avrupa'da bile hani 2-3 takım arasında girmiş bir takım. Bunun dışında daha da ilginci derbilerde iyi performans gösteren bir takım. O yüzden bu tip maçlardan önce kesin şu alır, kesin bu alır demek ya da favori Beşiktaş, o yüzden Beşiktaş kazanacak demek çok da doğru değil. Ama oyun anlamında tabii ki Beşiktaş Fenerbahçe'ye göre çok daha üstün. Bir kere çok daha derli toplu bir takım. Ne yaptığını bilen bir takım. Mental anlamda çok isteyen, çok tutkulu bir takım. Bence Beşiktaş'ın Fenerbahçe'den en büyük farkı bu iştahı. Yani Fenerbahçe çok büyük yıldızlarla dolu, çok önemli kariyere sahip isimlerle dolu bir takım ama o iştahı, o tutkuyu sahada gösteremiyor. Beşiktaş'ın çok büyük bir tutkusu var. İkincisi hoca farkı. Erol Bulut'un üzerinde çok büyük bir stres var. Tam anlamıyla istediklerini sahaya yansıtamıyor. Oysa Sergen Yalçın tamamıyla takımın kontrolünü ele geçirmiş vaziyette ve sahada istediklerini yaptırıyor. Ön alan presini yaptırıyor, hızlı top kapmayı yaptırıyor, iyi paslaşmayı, set oyununu becerebiliyor. Rakibin kendi kalesine gelmesine engel oluyor. Bunlar hepsi Beşiktaş'ın artıları. O yüzden de elbette Beşiktaş'ın favori olduğunu söyleyebilirim. Ama Fenerbahçe için de özellikle deplasman performansı bu kadar iyiyken ve daha da önemlisi tam anlamıyla bir ölüm kalım maçı. Yani Fenerbahçe mağlup olursa şampiyonluğa veda eder. Şampiyonluğa veda etmekte kalmaz. Orada bazı değişiklikler de olur. Hoca gidebilir, işte bazı idari değişiklikler olabilir. Tam anlamıyla bir ölüm kalım maçına çıkıyorlar. O yüzden onlar da çok fazla asılacaktır. Ancak elbette Beşiktaş oyun itibariyle çok daha muntazam, çok daha sahaya iyi yayılan bir takım. O yüzden de Beşiktaş'ın favori olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Maçın kaderini kim değiştirecek sorusuna gelince bence iki takımın kalecisi de Maçı etki edecek bir numaralı isimler olacaktır. Gerek Ersin gerek Altay yapacaktır ya da yapamayacakları kurtarışlarla derbiye damga vuracaktır diye düşünüyorum. Emir Çolak, Larin'e 15 milyon euroluk bir teklif geldi mi şeklinde bir soru sormuş. Şimdi bu tip haberler çok fazla çıkar. Genelde menajer haberidir. Menajerler kulübü ararlar ve işte ben şu oyuncunun satış yetkisini bana verin, ben size 15 milyon euro, 20 milyon euro kazandıracağım derler. Amaç o yetkiyi almaktır ve o yetkiyle oyuncuyu pazarlamaya çalışırlar. Bu tip teklifler kulüplere her zaman gelir ama önemli olan bir kulüpten resmi bir teklif gelmesidir. Beşiktaş'a 15 milyon euroluk Larin için bir teklif gelmedi. Türkiye'den bir oyuncuya böyle bir teklif gelmesi için gerçekten oyuncunun biraz Avrupa arenasında kendini göstermesi lazım. Yani giden oyunculara baktığınız zaman işte en basitten Cenk Tosun olsun, diğer isimler olsun, Tosic olsun hep böyle Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa'da kendilerini gösterirler. Larin'in yarım sezonluk performansıyla 15 milyon euroluk bir teklif alması pek de mümkün değil. Öyle bir teklif devre arasında gelmedi. Gelseydi Beşiktaş değerlendirir miydi? Belki de satardı. Yerine iki oyuncu Cenk Tosun'un yanına bir tane daha forvet alırdı. O başka bir hikaye ama böyle bir teklif gelmediğini çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Anıl Bir isimli izleyici Beşiktaş bazı maçlara 4-4-2 çıksa nasıl olur demiş. Bu aslında bir oyun kültürü. Yani kulüplerde oyun kültürü olması lazım. Almanya'da, İngiltere'de birçok takımın ne oynadığını az çok herkes bilir ve bu onların artık oyun şeklidir. Barcelona'nın nasıl oynadığını bilirsiniz. Juventus'un nasıl oynadığını yıllardır bilirsiniz. Beşiktaş'ta bu kültürü oluşturmuş vaziyette. Samet Ayva ile başlayan bir 4-2-3-1 kültürü, bunu daha sonra bildiğiniz gibi Bilic, Slaven Bilic devam ettirdi ve Şenol Güneş'le beraber bu sistem zirveye çıktı. Abdullah Avcı geldi, değiştirmedi. Sergen Yalçın geldi, değiştirmedi. Çünkü takımın formatı, takımın oyun alışkanlığı buna göre yapılmış vaziyette. Yani o dörtlü savunmanın önünde 4-2-3-1 diyoruz. Atiba, Josef diyoruz. Josef'i tek bırakıyor. Atiba'yı ileri atıyor. Yanında Mensah oluyor, Oğuzhan oluyor. O tabii ki maç içerisinde oyunun şekline göre değiştirebilir ama genelde Beşiktaş artık 4-2-3-1 sistemi neredeyse 10 yıldan fazla uyguluyor. O yüzden de hani hocalar da yeni bir macera aramak istemiyor. Beşiktaş'ın şu şartlarda 4-4-2'ye dönmesi zor gözüküyor. 4-4-2'ye dönerse Atiba Josef yaparsa orta sahayı o zaman bir kreatif oyuncu sıkıntısı yaşayabilir. Ben Sergen Yalçın'ın 4-4-2'lik bir sisteme döneceğini zannetmiyorum. Çünkü şu anki sistem gayet başarılı bir şekilde işliyor. Furkan S5'e Transfermarkt verilerine göre Fabri'nin sözleşmesi sona eriyor sezon sonunda, bedavaya alabilir miyiz şeklinde bir soru sormuş. Yani Ersin bu kadar artık tecrübe kazanıp Avrupa'nın yavaş yavaş radarına girmişken, teklifler gelmeye, hani teklif olasılıkları en azından oluşmuşken, Ersin'in oynamadığı maçlarda Utku bu kadar iyi performans sergilerken Fabri'nin, ki çok da severim kendisini ama Fabri'nin gelmesi bu iki oyuncuya sanki biraz haksızlık olur gibi düşünüyorum ben. O yüzden de Beşiktaş yönetiminin de elinde bu kadar değerler varken ben tekrardan Fabri'ye dönüş yapacağını düşünmüyorum sevgili Furkan kardeşim. Araskan, Fenerbahçe şampiyon olamazsa teknik heyet mi değişir, oyuncu kadrosu mu değişir şeklinde bir soru sormuş. Fenerbahçe'nin kadrosu iyi. Fenerbahçe'nin önemli oyuncuları var, önemli kariyerli isimleri var. Mesut Özil olsun, İrfan Can olsun, Pelkas olsun. Şimdi tek tek saydığın zaman işte Gustavo'yu kim istemez? Ozan Tufan'ın performansı herkes malum. Pelkas denen bir adam var. Hakikaten Türkiye'ye son dönemde gelen en iyi 10 numaralardan bir tanesi. Kalecisi iyi. Sağ beki iyi, sol beki iyi. Aslında isim isim tek tek baktığın zaman gerçekten de iyi bir takıma sahip Fenerbahçe. Ama takım olmak başka bir hikaye. Bunu Sergen Yalçın Beşiktaş'ta iyi başardı ama Erol Bulut Fenerbahçe'de henüz başaramadı. O yüzden de bir başarısızlıkta ben hani teknik kadroya devam edileceğini zannetmiyorum. Fenerbahçe'nin iyi bir kadrosu var. Büyük bir ihtimalle orada eğer şampiyon olamazsa Fenerbahçe bir hoca değişikliği olur diye düşünüyorum. Bırakmam Beşiktaş'ım seni isimli izleyicimiz ilginç bir soru sormuş. Şu an takıma eskiden Beşiktaş'ta oynamış futbolculardan birini alma hakkın olsaydı kimi alırdın demiş. Aslında evet, herkesin aklına birçok isim gelebilir. İşte Mario Gomez olsun, işte Talisca olsun, birçok önemli isim oynadı Beşiktaş'ta. Ancak şu anda siyah beyazların en önemli farkı takım olabilmesi. Yani gelebilecek oyuncu, düşünebileceğin, hayal edebileceğin bir oyuncu o takım olma olgusunu yok edebilir. Elbette en yetenekli isim benim son yıllarda gördüğüm Talisca'ydı. Ama Talisca bu takımda oynar mı? Talisca bu kadar fazla koşar mı? Talisca böyle diğer takımın tüm öğeleri gibi pres yapar mı? Ön alan presini bu kadar becerir mi? Bu kadar fazla koşu mesafesi yapabilir mi? Onların hepsi soru işareti. O yüzden Talisca belki bu takımda olmayabilirdi. İlla birini al diyorsan ben açıkçası Pepe'nin olmasını isterdim. Çünkü Pepe demek artık biraz daha arka tarafın, ki Beşiktaş zaten az gol yiyor ama Pepe ile birlikte bence takımın savunması bir seviye daha yukarı atlardı. Belki Pepe'nin dönmesini isterdim ama genel anlamda bakıldığında takım olma ahengini Beşiktaş'ın bozmak istemezdim. Mert Turoğlu, Sergen Yalçın'ın sözleşmesi kaç sene olacak demiş. Yönetim ne kadar devam edecek şeklinde soruları var. Seçime daha var. Daha henüz Ahmet Nur Çebi yönetiminin ikinci sezonu, o yüzden de ikinci yılı, o yüzden de şu anda bir seçim gözükmüyor. Uzun bir kontrat önereceklerdir. 3 yıllık bir kontrat olacağı, en azından 3 yıllık bir süre olacağı konuşuluyor Sergen Yalçın'la ilgili. Tabii ki şu aralar bu konuşmaları yapmak ne kadar doğru o da tartışılır. Çünkü çok yoğun bir maç trafiği var, çok yoğun bir fikstür var. 2-3 gün bile dinlenemiyor takımlar. Bu kadar yoğun bir maç trafiğinde hocayı çağıracaksın, rakam soracaksın, hoca rakam isteyecek. Belki anlaşamayacaksın, orta noktada buluşmaya çalışacaksın, pazarlıklar yapılacak. Bu kadar yoğun konsantrasyon gereken bir dönemde bu pazarlıkları yapmak da istemiyor Beşiktaş yönetimi. O açıdan bakıldığında çok da haksız değiller. Ama Sergen Yalçın'a tabii ki yola devam edeceklerdir. Alacağı sonuç önemli. Futbolda iş sahada bitiyor. Şimdi Sergen Yalçın şampiyon bir teknik adam olarak yönetimin karşısına çıkması başka. İkinci, üçüncü olmuş bir teknik adam olarak yönetimin karşısına çıkması başka bir hikaye. O yüzden de bunun da sonuçlanmasını istiyor Beşiktaş yönetimi. Sezon sonunda mutlaka anlaşma olacaktır ve tahminim de en az 3 yıllık, aldığım bilgilerde en az 3 yıllık olacağı yönünde. Egemen Çınar, hakem konuşmayı sevmiyorsun ama yabancı hakemlerle ilgili ne düşünüyorsun onu bilmek istiyorum demiş.
Ya ben karşı değilim çünkü şu anda hakemlerimiz çok fazla etkilenmiş vaziyette. Yani gazete okumayan hakem lazım bize şu anda. Televizyon seyretmeyen, sosyal medyaya bakmayan, kulüplerin açıklamalarına bakmayan, işte fenomenleri dinlemeyen, kulüp başkanlarını dinlemeyen, ne olduğunu hiçbir şekilde ilgilenmeyen hakemler lazım. Çünkü hakemler baskı altında kötü maç yönetiyorlar. Yani bu baskı onlara tesir ediyor. Bizim en iyi hakemimiz olan Cüneyt Çakır bile yıllardır ne diyoruz? Türkiye Ligi'nde iyi maç yönetmiyor, Avrupa'da muhteşem maç yönetiyor. Bunun sebebi ne? Çünkü Türkiye'de çok yoğun bir baskı var. Bu baskıdan kurtulmak da pek de kolay değil. O yüzden de yabancı hakem konusuna çok da soğuk bakmıyorum. En azından hiçbir şeyden haberi olmayan, işte baskıyı bilmeyen, hangi taraf favori, hangi taraf daha böyle galibiyete ihtiyacı var, hangi taraf daha fazla bastırıyor. Bunlardan haberi olmayan bir hakemin gelip de maç yönetme fikri bana çok da uzak ve çok da soğuk gelmiyor. Yasin Arslan, Serpil Hamdi Tüzün Türk futbolunun Atatürk'üdür. Bence böyle, senden Serpil Hoca ile ilgili bir video istiyorum demiş. Tabii Atatürk benzetmesi, ya ben şimdi hiçbir konuyla ilgili hiçbir yerde hiçbir şekilde Atatürk benzetmesini kimse için yapmıyorum. Çünkü Atatürk'ün yaptığı çok daha farklı bir şeydi. Yani 10 tane ülke bir vatana saldırmış. O vatan belli bir coğrafyada sıkışmış. Neredeyse dört bir tarafı düşmanla çevrili ve gidip halkı organize edip onları o düşmanı yurttan atıp sonra bir meclis kurup sonra tekrardan Türkiye'yi bambaşka bir noktaya getirmiş bir kurucu liderden bahsediyoruz Atatürk derken. O yüzden de şimdi bu tip benzetmelere ben karşıyım. Tabii ki iyi niyetli olduğunu biliyorum ama elbette Serpil Hamdi Tüzün Türk futbolu için, modern Türk futbolu açısından çok çok önemli bir isim olduğunu söyleyelim. Modern antrenman teknikleri, işte altyapı, özkaynak düzeni gibi Türk futbolunda çok da fazla konuşulmayan şeyleri bizlere getiren, Türkiye'ye getiren önemli bir isim. Video yap demişsin. Biraz sana bozuldum Yasin çünkü çok güzel bir videomuz var. Bayağı da izlendi. O videoyu bir hatırlatalım sana. Mutlaka Serpil Hamdi Tüzün videosunu arkadaşlar izleyin. Türk futbolu nereden nereye gelmiş? Serpil Hamdi Tüzün Beşiktaş'a neler kazandırmış? Altyapı ne kadar önemli bir kez daha bu videoyu izleyince anlayacaksınız. Ege Demir, Cenk Tosun'un Beşiktaş'ta kalma ihtimalini ve Rıdvan'ın A milli takıma çağrılma ihtimalini sormuş. Rıdvan düzenli oynarsa, yani her maç artık formayı kaparsa, N'Sakala'dan alırsa formayı ve Sergen Yalçın'ın kafasında soru işareti var ya, işte iki maç oynar ama üçüncüde zorlanır, fiziği yeterli değil. O soru işaretlerini bitirirse, her maç oynarsa, üst üste 7-8 maç oynarsa Rıdvan elbette çağrılır. Çünkü gerçekten de çok yetenekli bir sol bek. En büyük handikapı fiziği. Çünkü artık günümüz modern futbolunda fizik çok önemli. Atletizm çok önemli. Rıdvan ufak tefek bir oyuncu ama kendini geliştirirse, gücünü toplayabilirse, o gücü sağlayabilirse mutlaka milli takıma çağrılacaktır diye düşünüyorum. Cenk Tosun için de açıkçası Avrupa Şampiyonası var diye geldi. Yoksa orada düzeni çok kurmuş vaziyette. Kurulu bir düzeni var daha doğrusu. Yani eğitim, çocuklarının eğitimi işte orada olacak, işte eşi orada vesaire, ailesi orada. O yüzden de Cenk Tosun'un genel anlamda yani ileriye yönelik olarak planı Premier Lig'de kalmak. Kalabilirse tabii ki. O yüzden de İlk tercihi orası olacaktır. Orası olmazsa belki Beşiktaş'ta elbette devam edebilir. Kitap TV isimli izleyicimiz Belhanda'yı sormuş. Boşta bir Belhanda işe yaramaz mı şeklinde bir sorusu var. Zarar mı yoksa yarar mı getirir? Zarar getirir. Çünkü Belhanda sorunlu bir oyuncu. Galatasaray'da çok büyük problemler yaşadı. Taraftarla küfürleşme olayları var biliyorsunuz. Sosyal medyadan abuk subuk paylaşımlar yaptı ve gidişi bile problemli oldu. Üstelik çok büyük bir maaşla oynuyordu ve kattığı ne kadar şey var tartışılır. Yani attığı gol sayısı, asist sayısı hiçbir zaman aldığı paranın karşılığını vermiş bir oyuncu değildi Belhanda. Sorunlu bir oyuncuydu. O yüzden Beşiktaş'a da çok büyük bir yarar sağlayacağını düşünmüyorum ki Beşiktaş yönetiminin de böyle bir transfer gündeminin de olmadığını söyleyebilirim. Dota Atropos isimli izleyicimiz ise ilginç bir istekte bulunmuş. Futboldan çok fazla anladığımı söyleyemem. Kitap okumak istiyorum, futbolu daha iyi öğrenmek istiyorum diye bir istekte bulunmuş ve kitap isimleri sormuş. Hemen ben birkaç tane isim size tavsiye edeyim. Birincisi Futbol Ateşi, Nick Hornby'nin kitabı. Arsenal taraftarı kendisi ve bunu yazmış. O taraftarlık duygusunu, aidiyeti, kulüp aidiyetini yazmış. Enteresan bir kitap, mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Futbol asla futbol değildir. Simon Kuper'in kitabı, o da bunun sadece bir oyun olmadığını, toplumu, siyaseti, işte politikayı nasıl etkilediğini anlatan çok güzel bir kitap. Futbol ve Kültürü, Tanıl Bora, Wolfgang Reiter, Roman Dorak'ın bir derlemesi var. Onu da okumanızı tavsiye ediyorum. Otobiyografi anlamında burada kitaplar var. Özellikle Ferguson'un kitabı gerçekten de hem Premier Lig hem İngiliz futbolu hem dünya futbolu açısından yaşadıklarını birebir anlatmış. O yüzden de çok okuması keyifli bir kitap. Türkiye'den de elbette Beşiktaş'ın Dervişi Süleyman Seba kitabı eski Türk futbolunu, eski düzeni anlatması açısından, Beşiktaş'ı anlatması açısından gerçekten de çok güzel bir kitap. Bu kitapların hepsini, burada gördüğünüz kitapların hepsini de aynı zamanda elbette tavsiye ediyorum. Arda Öztürk gelecek sezonla ilgili kocaman bir soru sormuş. Atiba'nın jübilesi var demiş. Dorukhan gidecek, Mensah gidecek. İşte bu isimlerin yerine Kartal gelir mi? Salih Uçan, Salih Özcan, Köln'de oynayan bayağı bir ciddi bir gidiş geliş yapmış ama çok da böyle olacağını zannetmiyorum. Evet, aslında Rozier ve Ghezzal'ın bonservisinin alınması açısından güzel bir plan gibi gözüküyor sevgili Arda. Ama şunu söylemek lazım. Pek de gerçek hayatla bizim kafamızda yaptığımız şeyler çok da uymuyor. Şimdi Atiba ile ilgili futbolu bırakacak demişsin. Bu bir soru işareti. Atiba'nın performansı hala çok yüksek. Atiba hala gol atıyor, hala asist yapıyor, hala savunma gücü yüksek bir oyuncu ve futbolu bırakacak mı bırakmayacak mı? Ben açıkçası senin kadar emin değilim. Hasic'le ilgili daha fazla oynaması gerekiyor demişsin. Bu görüşüne katılıyorum. Mensah satın alma durumu, bence Beşiktaş Mensah'ı alacaktır diye düşünüyorum. Çok iyi performans sergilemese de yapılan anlaşma sanki o yönde diye bilgiler var. Kartal iyi bir oyuncu, yetenekli bir oyuncu ama Ümraniye'de değil bir üst ligde, Süper Lig'de o performansı göstermesi lazım. Kartal'ın o performansını ya Süper Lig boyutunda o güçte göstermesi lazım. Altyapı oyuncuların en büyük sorunu fizik. Yani birçoğunun tekniği iyi, oyun görüşü iyi ama fizik anlamında eziliyorlar. Kartal'ın da o anlamda yükselişe geçmesi lazım. Salih Uçan tabii ki çok önemli bir oyuncu. Ama Beşiktaş alır mı? Çünkü onu isteyen takımların da olduğunu biliyoruz. Galatasaray'la görüştüğünü biliyoruz. O yüzden de Güzel bir futbol menajer planlaması yapmışsın aslında ama bunların hepsi gerçek hayatta olur mu olmaz mı? Biraz sezon sonunu beklemek lazım. Numan Acar Aboubakar'ı sormuş. Gerçekten de kupa maçında o yere düştüğü anda ben tweet de attım. Beşiktaş semtinde bir sessizlik oldu diye. Çünkü gerçekten de Aboubakar makinenin en önemli çarkı. İyi işleyen makinenin en önemli çarkı konumunda. O yüzden de onun olmaması Beşiktaş'ı gerçekten çok fazla etkiler. Aboubakar özellikle dizinin üzerine düştüğü için, ki dizi bildiğiniz gibi problemli bir oyuncu. Herkes korktu, Beşiktaşlar korktu ama bir problem olmadığını öğrendik. Soyunma odasında hafif bir ağrısı olmuş. Hemen oraya gerekli müdahaleler yapılmış ama ikinci yarıda oynamama sebebi tamamen tedbir. Yani sakatım ben, oynayamıyorum, kötüyüm falan değil. Tedbir amaçlı Beşiktaş teknik heyeti onu oynatmadı. O yüzden de Aboubakar'ın derbide, eğer çok büyük bir sürpriz olmazsa, antrenmanda falan sakatlanmazsa Aboubakar'ın derbide oynayabileceğini söyleyebilirim. Oğancan enteresan bir soru sormuş. Şimdi futbolcular hedef belirliyor. İyi oynuyorlar, gidiyorlar Avrupa'ya. Sizlerin de böyle bir hedef var mı? Ne bileyim, BBC'ye gitmeyi düşünüyor musunuz? Yurt dışına gitmeyi düşünür mü gazeteciler? Böyle bir hedefleri var mı Avrupa'ya gitmek gibi <laughs> enteresan bir soru sormuş. Türkiye'de işler öyle yürümüyor. Yani özellikle spor medyası başka bir boyuta evrilmiş vaziyette. Eskiden mevzu biraz daha farklıydı. Eskiden kulüplerle muhabirler, gazeteciler çok fazla iç içeydi. O televole yıllarında muhabirler adeta tesislerde beraber futbolcularla arkadaşlardı ve çok daha farklı haberler, çok daha renkli haberler, işte çok daha keyifli röportajlar, özel haberler çıkardı. Primler vardı, yapılan özel atlatma işleri verilen paralar vardı, primler vardı. Bunlar tabii ki mesleği biraz daha o dönemde yukarı çeken şeylerdi. Şimdi kulüp kanalları açıldı, resmi kanallar açıldı. Bunun dışında Instagram hesapları, kulüplerin resmi hesapları, artık kulüpler oyuncularını paylaşmıyor. Kulüpler artık eskisi gibi ellerindeki malzemeyi medya ile paylaşmıyor. O yüzden de medya sektörü biraz ne yazık ki küçülmeye başladı. Böyle bir yere değil, yurt dışına transfer, yurt içinde transfer bile çok fazla eskisi kadar olmuyor. O yüzden mevcut şu anda günümüz gazetecilerinin öyle yurt dışına gitmek gibi bir planı yok. Benim planımı sormuşsun. Benim planım YouTube kanalımı 1 milyon aboneye çıkarmak. Tabii ki zor bir hedef, zor bir düşünce ama en azından böyle bir hedef koydum kendime. Sorularımızın sonuna geldik. Yaklaşık 20'ye yakın soru cevapladık. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi format tutmuş gibi gözüküyor. Eğer izlenmeye devam ederse önümüzdeki haftalarda yine aynı şekilde soru cevap programımıza devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Yanımızda Fransa Teknik Direktörü Didier Deschamps var. Vous avez bien joué, vous avez beaucoup de positions.